Vatan satmanın ne demek olduğunu kendisi zamanında anlatmış. Ne demiş izleyelim.
Vatanı satmak kendi dirayetsizliğiniz, kendi iş bilmezliğiniz yüzünden ülkeyi kriz üzerine krize sokmakla olur. Vatan satmak bu topraklarda bin yıllık ortak geçmişi olan insanların birliğini, beraberliğini, kardeşliğini sağlayamayarak ülkenin maddi manevi kayıplara uğramasına göz yummakla olur. Vatanı satmak yüksek faizle, yüksek enflasyonla, kötü yönetimle ülkenin ve milletin kaynaklarını heba etmekle olur.
Görüyorsunuz değil mi? Ne güzel konuşuyor. Kendi kendi açıp ya kendi açıp bu konuşmalarını dinlese ama samimi bir şekilde dinlese, ülkenin şu anda içine düştüğü durumu acaba nasıl tanımlar? Kendi yaptıklarını nasıl adlandırır ben merak ediyorum. Sondan başlayalım. Hani vatanı satmak yüksek faizle olur diyor ya. Bu konuşmayı yaptığı gün değerli arkadaşlar Merkez Bankası'nın politika faizi yüzde yedi buçuk. Şu anda tam yüzde on dört. İki misli. Hani vatanı satmak yüksek enflasyonla olur diyor ya. Bu konuşmayı yaptığı zaman ülkede enflasyon yüzde yedi buçuk. Hem de doğru ölçülmüş enflasyon yüzde yedi buçuk. Bugün TÜİK'in açıkladığı enflasyon tam yüzde kırk sekiz. Üstelik bu makyajlı. Enflasyonun yüzde seksenin yüzde yüzün üzerinde olduğunu herkes biliyor. Ne diyor? Vatanı satmak ülkeyi kriz üstüne krize sokmakla olur diyor ya. Daha ne yapsın? Yanına krizlerin ortağı Bahçeli'yi almış durumda. Ülkeyi sürüklemedikleri bir kriz kalmadı. Sayelerinde ülkede her alanda şu anda kriz yaşanıyor. Ekonomide, enerjide, tarımda, eğitimde, sağlıkta, hukukta, dış politikada her alanda şu anda kriz yaşıyoruz. Kar yağar, bir şehre günlerce elektrik verilemez, kriz olur. Yağmur yağar, sel olur, kriz olur. Yağmur yağmaz, kuraklık olur, yine kriz olur. Havalar ısınır, ormanlar yanar, kriz olur. Hava soğur, doğalgaz akışı kesilir, kriz olur. Sırf inat uğruna kendi vatandaşına hukuksuzluk yapar, uluslararası alanda kriz oluşturur. Kriz üstüne kriz. Hani diyorlar ya, Cumhur İttifakı, Sayın Erdoğan, Sayın Bahçeli ve Sayın Perinçek'ten oluşan Troika'nın bugün kurduğu ittifakın doğru adı değerli arkadaşlar, Cumhur İttifakı değil, tam bir kriz ittifakıdır. Geldiğimiz nokta budur.
Az önceki videoda başka ne diyordu Sayın Erdoğan? Hani vatanı satmak, milletin kaynaklarını heba etmekle olur diyordu ya. altı aylık daha taze Cumhurbaşkanı iken söylüyordu bunu. Haklı. Bakın bugün kur endeksli mevduat uygulamasıyla kendi paramızı, milli paramızı dolara endeksleyerek başlattığı bu devleti batırma kampanyası doğmamış çocuklarımız dahi şu anda borca soktu, daha da borca sokuyor. Bugün milletin kaynaklarını heba eden ta kendisi. Dikkat edin, bu konuşmayı yaptığı sırada Merkez Bankası hala bağımsız ha o gün. Ve Merkez Bankası bu milletin alın teriyle biriktirdiği her bir kuruşu döviz rezervi olarak gözü gibi saklıyor. Ak akçe kara gün içindir diyor, tutuyor döviz rezervini. Her türlü baskıya rağmen Merkez Bankası o tarihte bağımsızlığını koruyordu. Biz geçit vermiyorduk, açık söyleyeyim. Biz bu görevde olduğumuz sürece Merkez Bankası'na dokunamazsınız diyorduk. Çünkü o dönemde Merkez Bankası ile ilgili olan bakanın imzası olmadan Merkez Bankası ile ilgili hiçbir tasarrufta bulunamıyorlardı. Görevlendirme, görevden ama öyle bir şey yok. İlla ki Merkez Bankası'ndan doğrudan sorumlu bakanın, yani o gün itibariyle benim imzam gerekiyordu. Ben onay vermeyince talimatla bir hiçbir şey yapılamıyordu. Onun için ortak akıl ve istişare o günkü sistemde işliyordu. Sonra ne oldu? iki bin on dokuz yerel seçimlerinden hemen önce, üç ay önce akraba bakanla el ele verdi ve milletin döviz kaynaklarını heba etmeye başladı. yirmi bir ayda yüz otuz milyar dolarlık döviz rezervini arka kapıdan gizli saklı çarçur ettiler. Onun için bugün eksi elli beş milyarda Merkez Bankası'nın döviz pozisyonu. Şimdi size soruyorum arkadaşlar. Milletin kaynaklarını kim heba etti? Vatandaşlarımızı kim kutuplaştırdı? Faizle, enflasyonla rekor seviyelere hangi dönemde çıktı? Devletin soğuk yüzü kimlerin ittifakında yeniden hortladı? Gerçekten yazık, çok yazık. Ama bakın burada bitmedi. Şöyle bir hatırlayın. Demokratikleşme döneminde sandıktan çıkan sonuçlara herkes saygı duyardı değil mi? Kaç tane seçim geçirdik? Seçimi kaybeden ben nerede hata yaptım diye şapkasını önüne koyar ve düşünürdü. Seçimlere güvenildiği dönemlerde ve seçim sonuçlarının işlediği dönemlerde Türkiye öyle bir ülkeydi. Bakın, vatandaşın iradesinin demokrasinin olmazsa olmazı olduğunu yine Erdoğan nasıl anlatmış?
Sandık namustur.
Oy namustur. Orada oy kullanan her vatandaşımızın tercihini kendi iradesiyle yapması, sandıktan da o iradenin çıkması demokrasinin olmazsa olmazıdır. Milletin namusu olarak kabul ettiği sandığa sahip çıkamayan yönetici şehrine de sahip çıkamaz, ülkesine de sahip çıkamaz.
Bunlar güzel laf da şöyle sonraki uygulamalara bir bakalım. Hani diyor ya, sandığa sahip çıkmayan yönetici ülkesine sahip çıkamaz diye. Yıllar sonra ne oldu? Kendisi sandık sonuçlarına sahip çıktı mı? Ülkenin özellikle Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde seçilmiş belediye başkanları hukuksuz bir şekilde görevlerinden alınırken, vatandaşların iradesine kayyumlar atanırken tüm bu operasyonları bizzat kendisi yönetti. Bizzat kendisi yaptı. Kayyumlarla milletin oyu gasp edildi. Ülkenin batısında ne oldu? Yerel seçim sonuçlarını tanımadı. Hatırlayalım. İstanbul'da iki bin on dokuzda Mart ayında yapılan yerel seçimlerin sonucunu tanımadı. on bin farkla İstanbul'u verecek miyiz ya dedi. Ya bu demokrasi arkadaş. Bir oyda fark olsa bitmiştir. Hukuk bunu gerektirir. Ne oldu? Haziran'da tekrar seçim yaptırdı ve İstanbul'da olanı biliyorsunuz. Sonuç malum. Evet değerli arkadaşlar, Sayın Erdoğan sandıktan vatandaşın iradesinin çıkması demokrasinin olmazsa olmazıdır derken haklı, ta yıllar önce yaptığı o konuşmada, ama bizim de demokrasi yaklaşımımızın temelinde vatandaşın iradesi var. Sözde değil, özde demokrat olacaksınız. Özde. Demokrasi demek kolay. Özde demokrat olacaksınız. Bizim kitabımızda sandıktan beğenmediğimiz sonuçlar çıkınca mızıkçılık yapmak yok. Yenildik. Hani bir atasözü vardır. Yenilen pehlivan güreşe doymaz diye. E yenildik bir daha. Öyle yok. Çıkana saygı duyacaksın. Dahası bizler demokrasimizin sadece sandık sistemiyle ölçülemeyeceğini bilen bir zihniyetin temsilcileriyiz arkadaşlar. Sadece o değil. Tam, tam demokrasilerin, tam demokrasilerin yetki ve sorumluluğun paylaşıldığı, denge ve denetleme mekanizmalarının işletildiği, hukukun üstünlüğünün temel alındığı rejimler olduğunu biz biliriz. Tam demokrasilerde basın özgürlüğünün yaşatıldığını, sivil toplumun ve meslek örgütlerinin özgürce aktif bir şekilde çalıştığını biliriz. Ancak ülkemiz bu konuda da ciddi bir gerileme dönemine sokuldu. Tüm yetki merkezde tek elde toplandı. Meclisin gücü zayıflatıldı ve denetim mekanizmaları hemen hemen tamamen yok edildi. Basın ve sivil toplum büyük bir baskı altına alındı. Yine bakalım Erdoğan bu konuyla ilgili ne demiş?
Başkanlık sistemi bir yönüyle de yerel yönetimlerin daha da güçlendiği, daha da etkin hale geldiği bir sistemdir. Bu sistemde başkanlığın merkezdeki gücü bir yandan meclisle, diğer yandan yerel yönetimlerin sahadaki gücüyle dengelenir.
Ne diyelim? Allah Allah diyelim. Daha o gün bakın başkanlık sistemi yok. Ama istiyor belli ki, anlatıyor yani başkanlık. Yani davul çalmaya başlamış başkanlık sistemi istiyorum diye. Şu anda fiili duruma baktığımızda bu anlattığı başkanlık sistemiyle bugünkü fiili durumun bir alakası var mı ya? Bu söylemin karşılığını kesinlikle göremiyoruz. Hani yerel yönetimler güçlenecekti? Hani meclis ve yerel yönetimler merkezdeki gücü dengeleyecekti? Yerel yönetimler baskı altına alındı mı? Alındı. Merkezi yönetim orantısız bir güçle zehirlendi mi? Zehirlendi. Güç zehirlenmesi olunca da Erdoğan'ın ağzından bir çırpıda çıkan Anayasa Mahkemesi'nin, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını tanımıyorum gibi lafları da artık bol bol sık sık duyar olduk. Meclisin neredeyse hiçbir işlevi kalmadı. Demokrasinin aşağıdan yukarıya işleme ilkesi, yani halktan, vatandaşlardan, temelden devlete doğru işlemesi askıya alındı. Her karar tek imzaya bağlandı. Şu konuşma var ya arkadaşlar, bugünkü Erdoğan ne yapıyorsa bu konuşma onun tam tersi. Yani altı aylık taze Cumhurbaşkanı Erdoğan, bugünkü Erdoğan'a tertemiz, apaçık ve demokratça cevap veriyor. Açsın kendini izlesin, ya ben ne demişim yıllar önce diye şu anda yaptığı büyük yanlışları ve ülkeyi sürüklediği bu vahim durumu herhalde biraz görecektir, idrak edecektir diye düşünüyorum. Kendisine bunları hatırlatmak lazım. Belli ki unutuyor. Demokrasinin temel ilkelerini, siyasetin asıl amacının vatandaşa hizmet etmek olduğunu unutuyor. Bakın değerli arkadaşlarım, bizim yerimiz sabit. Biz ortak akıl ve istişareyle yönetimden, demokratik değerlerden, insanlarımızın onurlu ve mutlu yaşama hakkından bir adım dahi geri düşmedik. Taviz vermedik. Ve inanın çok az kaldı. Türkiye'yi yoksullaştıran, bürokrasiyi yozlaştıran, halkımızı ağır bir baskıyla sindirmeye çalışan bu sistemsizlikle vedalaşmamıza çok az kaldı. Sayılı gün çabuk geçer. İster bu yılın ilkbaharı olsun, ister sonbahar olsun, ister gelecek sene Mayıs olsun, Haziran olsun. Artık günler sayılı.
Kuvvetler ayrılığı zemininde insan haklarına dayalı gerçek bir hukuk devletine kavuşmamıza çok az kaldı. Kutuplaşmaya son verip toplumun ortak duygular etrafında beraberliğini sağlamak yolunda attığımız her adımın vatana, ülkemize, vatandaşlarımıza hizmet olduğunun biz çok iyi farkındayız. Demokrasimizi içinde bulunduğu gerileme döneminden kurtarmak için de el ele verip canla başla çalışıyoruz. Tam demokratik Türkiye'yi inşa etmek için bir an dahi durmuyoruz. Sürekli çalışıyoruz. Yönetimde yetkinin üst kademelerden alt kademelere doğru paylaşıldığı bir sistemi kurmak için hazırlanıyoruz. Yine yetkinin yerele doğru paylaşıldığı ve yerinden yönetim anlayışının hakim olduğu bir sistemi hedefliyoruz. Türkiye çok büyük bir ülke. seksen dört milyon nüfusumuz var. Avrupa'nın en büyük toprakları bizde. Avrupa'nın en büyük tarım alanları bizde. Avrupa'nın aynı zamanda en genç nüfusu bizde. Bu kadar büyük bir ülkede ancak siz daha alt kademe yöneticilere yetki verirseniz, yerel yönetimlere daha çok yetki ve imkan verirseniz bu ülkeyi yönetebilirsiniz. Aksi halde en küçük karar Ankara'ya, Ankara'da da Cumhurbaşkanı'na sorulmadıkça alınamıyorsa bu ülke yönetilemeyen bir ülke olur. Krizden krize savrulan bir ülke olur. Biz işte sandığın iradesini değerli arkadaşlar el üstünde tutacağız. Denge ve denetim mekanizmalarını tam olarak işleteceğiz. Hukukun üstünlüğünü tesis edeceğiz. Deva Partisi olarak bizim asli sorumluluğumuz milletimizin tüm hak ve özgürlüklerini güvence altına alan bir hukuk devletini inşa etmektir. Deva Partisi olarak bizim asli sorumluluğumuz ekonomik krizin bir kez daha üstesinden gelerek milletimizin refahını yeniden yükseltmektir. Deva Partisi olarak bizim asli sorumluluğumuz Türkiye'yi bu yüksek enflasyondan, bu borç faiz sarmalından kurtarmaktır. Deva Partisi olarak bizim asli sorumluluğumuz ülkemizi dış politikada saygın ve itibarlı bir ülke konumuna yükseltmektir. Ülkemizi uluslararası toplumda güçlü bir demokrasi ve güçlü bir ekonomi yapmaktır. İşte biz bu bilinçle hareket ediyoruz. Özgür ve zengin bir Türkiye'ye çok az kaldığını, umudumuzu diri tutmamız gerektiğini hatırlatarak şimdilik sözlerimi burada noktalıyorum.